Evet arkadaşlar, bir önceki videoda TOKİ konut başvurusu yapmıştık. Bu videoda da başvuruya ücreti nasıl yatıracağız onu anlatacağım. Başvurunuz alındıktan sonra size Ziraat Bankası'ndan mesaj geliyor. Mesajda şöyle bir yazı yazar. TOKİ konut başvurunuz alınmıştır. TOKİ başvurunuza istinaden bankamızda açılan şu şu I B A N numaralı hesabınıza beş yüz T L tutarı şu tarihe şu saate kadar yatırmanız gerekmektedir. Başvuru bedeliniz bu hesabınızdan çekilecektir gibi bir mesaj alacaksınız. O talimatlar doğrultusunda şu sıradaki işlemi yapacaksınız. Hemen Ziraat Bankası'ndan hesaba havale E F T deyip bilgileri doldurdum. Bana verdikleri mesajla gelen I B A N'ı buraya yazdım. Aşağıya ismim çıktı. Doğru dedim. Hatta kayıtlı alıcı olarak ben bunu ekliyorum. İsim, soyisim, TOKİ diyerekten bunu kısa isim olarak ekleyeyim. Kayıtlı alıcı kalsın bende. Devam diyorum. Şu an hangi hesaptan para seçeceğiz? Artık bunu zaten bilirsiniz. Hangi hesabınızdan diğer hesaba para göndereceksiniz onu seçiyoruz. beş yüz T L yazdım. Devam diyorum ondan sonra. Şuradan ödeme türüne konut kirası yazalım. Açıklamaya da TOKİ başvuru, TOKİ yazamadım. T O <laughs> Bankaya biraz yazı yazması zor arkadaşlar. TOKİ konut başvurusu yazabilirsem yapacağım. Ücreti tamam dedik. Devam diyorum. Bilgiler şöyle şöyle diye size bilgi verir. Evet, aynen böyle diyorum. Onayla diyorum. Onayla dedikten sonra dekontun bir kopyasını elinizde bulundurun arkadaşlar. Bütün işlemimiz bu kadar. Dediğim gibi önce bana sonra size hayırlı olsun.